Parlak kırmızı rengiyle göze, tadıyla damaklara hitap ediyor. Ünü sınırları aşan kirazlar dalından zahmetle toplanıyor. Başta Avrupa Birliği ülkeleriyle Rusya olmak üzere çok sayıda ülkeye satılan kirazda hasat dönemi başladı.
Taşın üzerinde olması ve aldığın
Üreticinin kiraz bahçelerinde mesaisi bugünlerde yoğun, hasat zamanı devam ediyor ve kiraz bahçelerinde tezgahların üzerinde Napolyon kirazı ya da Salihli kirazı olarak bilinen bu kiraz çeşitleri tek tek temizleniyor. En iyileri ve en kalitelileri kasalara yükleniyor.
Yarılmış olanlar yağmurdan dolayı. Bunları ayrı kasaya koyuyoruz. Bunları bıraktıktan sonra şöyle iyilerine bak, şöyle iyileri var at abi elime. Bunları da ayrı kasamızı koyuyoruz.
Bahçelerde hasatla hasar tespiti bir arada yapılıyor. Bu yıl erkenci ürünlerde verim yüksek olsa da yağmur çatlağı kirazı olumsuz etkiledi.
Kirazın en tatlı olduğu dönemde bazı ağaçlarda kirazlar dalda bırakıldı. Çünkü kirazı dolu vurdu. Hem rutubet hem de yağışın etkisiyle birlikte kiraz bu hale geldi. İşçilik maliyetleri de yüksek olduğu için üretici kirazı toplamaya gerek görmedi.
çok yağış olduğundan dolayı bir anda çöktü ve dalında kaldı. Şu anda kaderine terk edildi bu kiraz.
Sağlam olan kirazlarsa özenle toplanıp alıcısıyla buluşmak üzere bahçelerden yola çıkıyor. Ancak üretici kirazı istediği fiyata satamamaktan dertli. Satılamayan ürün de çöpe gidiyor.
Yağmur yağdığından dolayı mallarımız da çatlak oluyor. Olduğu için kiraz para yapmıyor. Bu kirazda on milyon para veriyorlar. Çiftçi olarak çok şey durumdayız, mahcup durumdayız.
Normalde değeri ne kadar, kaça satıyorsunuz?
Çatlak olmasa seksen lira doksan lira gitmesi lazım.
Bu sene üreticinin hiç yüzü gülmedi. Ancak masraflar alabilirse ne mutlu. Alamazsa zaten büyüyemeyecek bir işçi parası dört yüz elli lira.